Orhan Gazi bin iki yüz seksen bir yılında doğdu. Babası Osman Gazi, annesi Mal Hatun'dur. Orhan Gazi babası Osman Gazi'nin bin üç yüz yirmi altıda vefatı üzerine beyliğin başına geçti. Orhan Gazi bin üç yüz kırk altıda Bizans İmparatorunun kızı Teodora ile evlendi. Ayrıca Yarhisar Tekfur'unun kızı Holofira Bilecik Tekfuru ile evlendirilirken düğün basılıp Holofira esir alındı ve Orhan Gazi ile evlendirildi. Müslüman olduktan sonra adı Nilüfer Hatun olarak değiştirildi. Bu evlilikten ileride Osmanlı Devleti'nin üçüncü hükümdarı olacak Murat Hüdavendigar doğdu. Savaşlarda daima ordusunun başında bulunan Orhan Gazi'nin siyasi ve askeri en önemli başarısı Bursa'nın altı Nisan bin üç yüz yirmi altıda alınması olarak kabul ediliyor. Alaüddin Ali Bey'i kendine vezir atayan Orhan Gazi, Orhaneli kazasını ele geçirerek Bursa önlerine geldi ve şehri kuşattı. Şehir ciddi bir çatışmaya girmeden teslim alındı. Devletin merkezi Bilecik'ten Bursa'ya nakledildi. Osmanlı sınırları Karadeniz ve İstanbul Boğazı'na doğru genişletildi. on beş yaşından beri hayatı savaşlar ve zaferlerle geçen Orhan Gazi askeri bir düzenleme yaparak bin üç yüz yirmi sekiz yılında Yaya ismini verdiği bir ordu kurdu. Osmanlı, Kocaeli Yarımadası'ndaki kaleleri alarak İstanbul Boğazı'na kadar gelmeleri Bizans İmparatorluğu'nun üzerinde bir baskı hissettirdi. Bizans kaleleri geri almak, İznik'i kurtarmak için bir ordu hazırladı. Orhan Gazi İznik'te bir miktar kuvvet bırakarak Bizanslara karşı harekete geçti. İki ordu Maltepe'de karşılaştı. Yapılan Maltepe Savaşı'nda Bizans ordusu yenilgiye uğradı. İznik komutanı şartlar sonucunda teslim olacağını bildirdi. Orhan Gazi ileri sürülen şartlara uyacağına ve halka iyi davranacağına dair söz verdi. Hristiyanlığın en önemli kentlerden biri olan İznik bin üç yüz otuz üç yılında böylece Türk hakimiyetine girdi. Orhan Gazi imar ve şehir planlamasına da önem veren bir padişahtı. İznik'in fethedilmesinden sonra İznik'teki meşhur Ayasofya Kilisesi'ni camiye çevirdi. Ayrıca bin üç yüz otuz üçte yine İznik'e Osmanlı tarihinin ilk camisi olan Hacı Özbek Camii'ni yaptırdı. Orhan Gazi fetihlere devam ederek bin üç yüz otuz birde Taraklı, Göynük ve Mudurnu'yu, bin üç yüz otuz üçte Gemlik'i, bin üç yüz otuz yedide önemli bir ticaret merkezi olan İzmit'i ve çevresini, bin üç yüz kırk iki yılında Balıkesir, Kirmisti, Mihaliç, Ulubat Kaleleri, Karasioğulları Beyliği, Marmara Adaları, Üsküdar ve Kadıköy Kaleleri ve bin üç yüz elli iki bin üç yüz elli dört yılında ise Gerede Beyliği ve Ankara'yı Osmanlı topraklarına kattı. Orhan Gazi babası Osman Gazi'den on altı bin kilometre kare olarak aldığı devlet topraklarını oğlu Murat Hüdavendigar'a doksan beş bin kilometre kare olarak devretti. Bir sonraki videomuzda Murat Hüdavendigar'ın hayatını anlatacağız. Takipte kalın. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.